Merhaba, bu videoda Instagram beğeni satın alma ve takipçi, beğeni, izlenme ve etkileşim arttırma işlemlerini pratik bir şekilde nasıl gerçekleştirebileceğinizi paylaşacağım. SosyalTurk nokta com sayesinde hiçbir şifre paylaşmadan güvenli bir deneyim yaşayabilirsiniz. Videoya yorum yapanlardan beş kişiye bin takipçi hediye edeceğiz. Ücretsiz takipçi kazanmak istersen hemen sitemize kaydol ve yorumunu bırak. İlk olarak sitemizde ücretsiz bir hesap oluşturalım. Kayıt ol butonuna tıklayın. Ekranda açılan formdaki alanları sırasıyla doldurun. Kullanıcı adı, hatırlayabileceğiniz bir kullanıcı adı girin. E-posta, erişilebilir ve aktif bir e-posta girin. Telefon numarası, size ulaşılabilecek bir telefon numarası yazın. Şifre ve şifre onay. Güçlü bir şifre oluşturun ve her iki alana da aynı şifreyi girin. Formun altındaki tüm kutucukları onaylayın. Tüm bilgileri eksiksiz şekilde girdikten sonra üye ol butonuna tıklayın. Artık hesabınız hazır. Hizmet seçiminizi yapın. Eğer takipçi alacaksanız kullanıcı adınızı girin. İzlenme veya beğeni almak için gönderinizin linkini ekleyin. Tahmini gönderim süresini ekranda görebilir, detaylı bilgiler için sağdaki açıklama kısmına bakabilirsiniz. Sol menüden bakiye ekle seçeneğine tıklıyoruz. Açılan ödeme formunda kredi kartı, banka kartı veya havale gibi yöntemlerden birini tercih ediyoruz. Yüklemek istediğimiz miktarı tutar alanına yazıp aktif kullandığımız telefon numaramızı girerek ödeme işlemini tamamlıyoruz. Davet ederek kazanç sağlayabilirsiniz. Sol menüden referans bölümüne erişin ve özel davet linkinizi arkadaşlarınıza gönderin. Yükledikleri bakiyelerden komisyon oranına göre bakiye kazanın. Gelirlerinizi buradan kolayca takip edin.